Arayacağım ben burada.
Hı.
Görüşmek isteyeceğiz.
Bak bizim bu
Yaşımız itibariyle bazen duyamayabiliyoruz.
Evet.
bu kaçıncısı olduydu bunu?
Başka.
Tokat'ımıza güzellikler kazandırmaya, Tokat'ımızı her platformda tanıtmaya ve şehrimizin güzelliklerini de ortaya koymaya gayret ediyoruz. Ve bu anlamda da çalışmalarımıza hiç ara vermeden de süratli bir şekilde de sürdürüyoruz. Bu noktada geçtiğimiz günlerde güzel bir başarıya yine Tokat olarak imza attık. Ve şehrimize bir ödül getirdik. Ve bu anlamıyla da şehrimiz sadece Türkiye'mizde değil, uluslararası platformlarda da tanıtılan, adından söz eden, söz edilen ve ortaya koyulan eserle birlikte bir ödül kazanan şehir olma noktasında yine kendini ön plana çıkartmış bulunmakta. Bu noktada ben öncelikle bu ödülün alınmasında büyük emeği olan ve bize bu işin yapılmasında büyük katkı sağlayan, hem fikir babası olan hem de bu işleri yapan Kent Konseyimize özellikle teşekkür ediyorum. Bizim kazanmış olduğumuz ödül Turizm Filmleri Festivali bünyesindeki jüri özel ödülü, ödülüne layık olmamız. Almış olduğumuz ödül bu. Ve biz bu ödülü alırken yedi dakikalık güzel bir film ortaya çıkarttık. Bu ödül törenine kırk beş ülkeden üç yüz elliye yakın film katıldı. Ki sadece Türkiye'de yapılan bir festival de değil, bir yarışma da değil. Daha önceden Berlin'de yapılmış, Tokyo'da yapılmış, Barcelona'da yapılmış, Cannes'da yapılmış, İstanbul'da daha önceden yapılmış, işte en son Kapadokya'da, Nevşehir'de yapılmıştı. Yani böyle de bir film, sadece Türkiye'ye özgü de bir yarışma değildi. Yani böylesine uluslararası bir alanda, bir yarışmada Tokat'ımızın bu güzel eserinin, bu güzel, e, yapılan çalışmanın takdire şayan olması ve ödüllendirilmesi de bizi mutlu etti. Önce bunu alalım. Evet. Space. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah başkanım. Hayırlı olsun şehrimiz inşallah.